Türkiye'nin yerli üretimi silahsız insansız hava aracı Aksungur geride bıraktığımız hafta Ege Denizi'nde dikkat çeken bir operasyon gerçekleştirdi. Çoban Adası açıklarında Türk ve Yunan savaş gemilerinin karşı karşıya geldiği yeni krizin perde arkasını Yunan Katimerini gazetesi yazdı. Gazete 72 saat havada kalan Aksungur için özel misafir geldi dedi.
Aksungur SİHA Ege Denizi üzerinde 3 gün boyunca uçtu. Yunanistan F-16 savaş uçakları havalandı. Yunanistan, Türkiye'nin savunma sanayide savaş paradigmalarını değiştiren başarısıyla paniğe kapılmış durumda. Doğu Akdeniz'deki gerilimin adresi Çoban Adası ile Kerpe Adası'nın açıklarıydı. İki ülkenin savaş gemileri sakin geçen 2023 yazının ardından bu hafta Çoban ve Kerpe Adaları açıklarında bir kez daha karşı karşıya geldi. İtalyan araştırma gemisinin Çoban Adası yakınlarında Yunanistan'la Güney Kıbrıs arasına kablo döşemesi çalışmaları sırasında bölgede gerginlik yaşandı. Türk kıta sahanlığını ihlal etmeye çalışan geminin faaliyetlerine yanıt olarak 5 Türk savaş gemisi bölgeye konuşlandı. Bu süreçte Aksungur SİHA'da neredeyse kesintisiz olarak Ege semalarında 72 saat uçuş gerçekleştirdi. Yunanistan, Ege semalarında tespit edilen Aksungur'un takip edilmesi için F-16 savaş uçaklarını havalandırdı. Aksungur'un Yunanistan radarları tarafından ilk kez tespit edildiğini aktaran Yunan Katimerini gazetesi, Türk drone'u için özel misafir nitelemesinde bulundu. Ancak Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen silahsız insansız hava aracı Aksungur daha önce de bölgede faaliyet göstermişti. Aksungur, Eylül 2022'de Midilli ve Sakız Adaları'ndaki Yunan deniz üslerini havadan fotoğraflamış, söz konusu kareler Atina'da şok etkisi yaratmıştı.